Hello arkadaşlar, yeni bir günden merhaba. <laughs> Dün akşam güzeldi, biz daha yeni, saat şu anda 1. Yeni böyle ayağa kalkabildik. Kalkabildik değil de anca birazcık dinlenelim falan dedik. Şimdi Ürgüp'e gidiyoruz. Yol üstünde de şöyle bir yer var bakın. Dur yakınlaştırayım biraz. Şu peri bacaların olduğu yere doğru gideceğiz. Aşkım, açıkçası ki ben daha önce bu tarz peri bacası görmemiştim.
<laughs> Şunlar mı?
Sen? Sen görmüş müydün?
Üstünde böyle şeyler yoktu değil mi? Hepsi düz.
Ha evet, tam bir peri bacası görmemiştik yani arkadaşlar.
Evet, karşıdan karşıya çıkacak. Bekle.
Şöyle Tok ziyareti. Bu tok. Ah, burası çok güzel.
Yeşil başlı göllerde uçar gider.
Çok güzel.
Yeşil başlı
Foto getirmezsek öyle olur.
Bak bak buraya. <laughs> Evet.
Ay çok korkunç bence.
<laughs> Niye?
Arkadaşlar,
Ürgüp'ün girişinde.
burası Ürgüp'ün giriş kısmı oluyor. Üç güzeller sizi karşılıyor burada. Çok güzel. Gerçekten manzara ve ortam çok güzel. Şöyle göstereyim ben size. Korkuyorum da.
Girişte seyir kafesi gibi bir yer yapmışlar.
2, 3.
İlk önce konuş, ondan sonra.
Düşer miyim aşkım? <laughs> Burada durduk, fotoğraf çekildik. Yolda zaten çok güzel. Ben şöyle şöyle güzel fotoğraflar çekilmişizdir umarım. Ben şuradan aşkım beraber bir tane daha çekilmek istiyorum şunların arkasında. Birisini bulacağım şimdi. <laughs>
Millete musallat oldu.
Evet. Kocişkom. Aşkım.
Şimdi çıktık oradan arkadaşlar. Ürgüp'e gidiyoruz. Böyle Ürgüp, Ortahisar, Uçhisar falan filan, bunlar çok güzel üçü de. Nevşehir'in kendisi tamam hani normal bir şehir ama buralar çok güzel gerçekten gezmelik olarak. Biz de çok sevdiğimiz için ve ikinci defa gelmemize rağmen hala hayranlıkla seyrediyoruz gördüğünüz gibi. Hava da çok güzel. Burası Temenni Seyir Tepesi arkadaşlar. Yazın burası açık oluyor ama şu anda kapatmışlar. Kapalı bir alan olmadığı için, hepsi açık alanda kaldığı için kafelerin. O yüzden burayı kapatmışlar işletmeye. Yazın tekrar devam ediyorlar. Yeraltı şehri var. Orası hala devam ediyor. Buralardaki gezilecek yerler devam ediyor. Görüyorsunuz zaten çalışan teyzeler var. Yeraltı şehrine biz daha önce girdiğimiz için şu an girmek istemedik. Başka şeyler yapacağız.
3 katlı ev var.
Şuradan devam ediyor. Evin tabanı buraya kadar devam ediyor. Bak başka. 5 kat, kaç katlı bu? 7 katlı, 7.
7 katlı.
7 katlı bir evden oluşuyor.
Şurası satılıkmış ya. Bak buraya bak.
Her katında başka şeyler var. Şimdi kahve müzesine geldik arkadaşlar. Tabii ki bir kahve aşığı olarak buraya gelmemezlik olmazdı. İçeride bin bir çeşit kahve olduğu söyleniyor. Şimdi geldik, burası aslında bir otelin içine konumlandırılmış bir müze tarzı bir yer. Aynı zamanda otelde görmeniz, hani görmüş oluyorsunuz, zaten görmenizi de istiyorlar. Seramik atölyesi de varmış içinde.
Şurası müze, kahve müzesi.
Şöyle, şurası seramik atölyesi olarak geçiyor. Burası kahve müzesi olarak geçiyor. Şimdi içerideki kahveleri, üst tarafta otel, evet.
Burası otel galiba.
Şimdi içeri gireceğiz. Biz kahvelere bakacağız tek tek. Size de göstereceğim.
Tamam mı? Hadi girelim içeri bakalım.
Merhaba. Ya. Aşkım. Menüsüne baktık. Cilve kahvesi denen bir şey var. Cilveli Türk kahvesi. Manisa.
Bence en güzel hilvi.
Hilve mi istiyorsun?
Narlı var, dövme gibi.
Portakallı dibek yok, onu istemem şimdi. Dağ çileği aromalı. Yandırma kahvesi. Safranlı dibek. Bunu yorumlarda Google'da beğenmemişlerdi. Sen Türk kahvesi mi içsem var? <laughs> Aşkım ya hilveli ya dağ çileği.
Dağ çileği mi var? Tamam ben hilvi alayım, sen dağ çileği al. İkisini deneyelim.
Deneyelim mi? Tamam. Girişte giriş otopark ücreti için şu bileti alıyorsunuz. Bu 100 TL. Şimdi hepsini söyleyeceğim kahve müzesinin. Bu 100 TL. İçeride hiçbir şey yiyip içmezseniz çıkarken bunu ödüyorsunuz sadece. Ama içeride bir şey yiyip içerseniz sadece onların fiyatını ödüyorsunuz. Bu otopark ücretinden düşürmüş oluyor. Buna içeride hesap ederken bir damga basıyorlar. O damgayı çıkarken çıkış görevlisine gösteriyorsunuz ve sadece içerideki içtiğiniz kahvenin ücretini ödüyorsunuz. Öyle daha mantıklı bence. Otopark ücreti vermektense en azından buraya özgü bir şeyleri denemiş oluyorsunuz. İçeride bir sürü fincan vardı. Çok güzellerdi hepsi. Böyle ince seramikten yapılmıştı. Porselenden pardon. Ama çok pahalılardı. 100 euro, 110 euro, 150 euro. Kahvelerimiz geldi.
85 milyon.
Evet, dur bakayım. Bu dağ çileği şimdi. Çok güzel kokuyor.
Bakayım nasıl?
Sadece kokusu var. Tadında hiçbir şey yok.
<laughs>
Değişik. Değil mi?
Aynen.
Sadece kokusu var değil mi?
Kokusu. Belki. Belki güzel.
Ya. Ay bu çok güzel.
Tamam sen sert seviyorsun zaten. Şu ne?
Hangisi? Şerbet.
Şerbet mi?
Hı hı. Reyhan şerbettir büyük ihtimalle.
Şu da güzelmiş. Bak bakayım.
Şimdi oradan çıktık arkadaşlar. Böyle tamam kahve güzel, hoş ama müzelik bir hali yok. Böyle akan çikolata şelaleleri <laughs> falan gibi bir şey. Yani bir otelin içinde böyle Google'da öyle bir yorum vardı. Bir otelin uzantısı halinde yapmışlar. Gerçekten otelin uzantısı halinde yapmışlardı. Ve bence gitmenize gerek yok. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Yani tavsiye, başka bir şeye harcarsınız ya da paranız değil zamanınızı, değil mi aşkım?
Tabii normal fincan. Hem zaman hem para yani. Bence kahve için de gerek yok o kadar.
Ha, hem zaman hem para, başka bir şeye harcarsınız.
Bir de Ürgüp'ün dışında yol da biraz
Ha bir de Ürgüp'ün dışında kalıyormuş burası.
5-6 kilometre uzak.
5-6 kilometre geride kalıyormuş. Yolu da zaten sapa. Hani böyle merak edip de oraya da gidelim demenize gerek yok açıkçası. Ben zaten her şeyi gösterdim fazlasıyla. <laughs> Devrent Vadisi'nden geçiyoruz. Burada durup fotoğrafta çekildik. Çok güzel bakın. Tur şirketleri de burada durmuş. Paşabağ Yaylası'na geldik. Burası şeymiş, müze kartla giriş yapılıyor. Bizim müze kartımız var ama çok uzak görünüyor şu anda, biraz da yorulduk. O yüzden girmeyeceğiz. Müze kartı da göstereceğim bir saniye. Gelmek isteyenler için. Şöyle. Şuradan, dur nerede o? Şuradan giriş yapılıyor. Giriş kartları burada satılıyor. İçerisi çok şuralara kadar falan daha dolaşılıyor. Burada göründüğü kadar değil. O yüzden biz girmeme kararı aldık.